Forbes'ın yayınlamış olduğu bir makalede 2023-2024 yılında zombi olarak ifade edilen bazı altcoin projeleri söz konusu oldu. Listede kriptonun en zirvesinde bulunan projeler dahi söz konusu. Belki de bu altcoin'ler sizin portföyleriniz içerisinde dahi bulunuyor olabilir. Tabi bu altcoin'leri önden sizlere göstermek istiyorum. XRP, Ethereum Classic, Cardano, Bitcoin Cash, Litecoin, ICP, XLM gibi projeler Forbes'ın zombi altcoin'ler olarak tabir ettiği bazı projeler. Tabi burada zombi ifadesini açmamız gerekecek. Neden bu kadar ağır bir itham kullanılmış? Yani bu projeler sahiden ölü mü? Gelin şimdi bu zombi ifadesini bir anlamaya çalışalım. Bu projelere neden bu şekilde hitap edilmiş ve bu projeler gerçekte nasıl blockchain'ler, hep beraber incelemeye başlayalım. Forbes elbette bu başlığı dikkat çekmek için attı ve burada kriptoları da çok da fazla sevdikleri söylenemez. Makaleyi detaylı bir şekilde incelediğimiz zaman böyle çok kayda değer ifadeleri ön plana sunarak bu projeleri zombi ifadesini esasen sunduklarını göremiyoruz. Yani birazcık daha böyle dikkat çekme amaçlı olduğunu tekraren söylemiş olalım. Ancak bazı detaylar gerçekten bu projelerin bazı özelliklerinin zombi olabileceğine işaret etmekte. Buradaki zombi ifadesi burada bulunan altcoin'lerin, burada bulunan blok zincirlerin ağ mekanizmalarının çok ciddi oranda düşük kullanımlarını veya hiç kullanılmamalarını esasen ifade etmekte. Yani bir projenin alım satımı başka bir şey, bu projenin ağ kullanımı çok başka bir şey. Siz bir otoban açabilirsiniz. Yani bir otoban işletmesi olabilirsiniz. Buradan araçlar geçebilir. Fakat araçlar otobanın ödeme mekanizmasından geçemiyorsa sizin burada herhangi bir kazancınız söz konusu olmayacak. Araçların oradan geçiyor olması, otobandan geçiyor olması çok da bir şey ifade etmez. İşte buradaki ağ mekanizmasını da oradaki gişelere benzetebilirsiniz. Gişelerden araba geçmiyorsa bu ağın veya otobanın herhangi bir geliri söz konusu değil. Bu da bu ağ neden kuruldu cümlelerini bizlere sürdürüyor. Yani buna bağlı olarak da işte Forbes tarafı ağ kullanım durumlarının söz konusu olmamasına veya düşük olmasına kaynaklı bu blok zinciri projelerine zombi ifadesini kullanmışlar. Yani bizim de son tahlilde buradaki düşüncemiz, eğer gerçekten bir projenin blok zincir projesinin ağ kısmı kullanılmıyorsa bu tarafa zombi ifadesi elbette kullanılabilir. Tabi diğer taraftan da bu ağ projelerinin coinleri neden popüler durumunu ortaya koyabiliriz. Bunun net olarak bir kelimeyle karşılığını sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Vaat ettikleri.
Yani bu projeler, ortaya çıkartılan blok zinciri projeler bir şeyler vaat ediyor ve buna bağlı olarak da coinleri veya tokenları bu kadar yüksek hacimlere, bu kadar yüksek değerlemelere ulaşabiliyor. Hatta belki de meme tokenların piyasaya çıkış maksatlarını, çıkış mentalitelerini tam olarak bu vaat ettikleri kelimesiyle benzetmemiz söz konusu olabilir. Zira bir blok zincir projesinin ağ kısmı çalışmıyorsa veya çok düşük derecelerde çalışıyorsa buna başka ne diyebiliriz ki arkadaşlar? Tabii şunu da bay geçmemek lazım. Bu durum her proje için aynı durumu ifade etmeyebilir. Bu blok zincir projelerinin ağ kısımlarının, yani otoban kısımlarındaki gişelerin kullanılabilmesi için buraya gişe kurulmuş olması lazım. Yani orada memur olması lazım. Yukarı aşağı hareket eden mekanizma olması lazım. Orada bir ödeme sistemi, otomatik geçiş sistemi olması lazım gibi. Yani bunlar da blok zincir içerisindeki karşılığı ne? Bir ekosistem, bir uygulama, zincirleme olması gerekiyor ki buradaki ağ mekanizması çalışabilsin ve buradan bazı gelirler elde edilebilsin. Eğer bu projeler ekosistem olma yoluna henüz girememişlerse tabi burada da ağ kullanımından bahsedemeyeceğiz ve buradan da bir kazanç elde etme ihtimallerinden bahsedemeyeceğiz. Yani aslında projenin veya blok zincirin zombi olup olmadığına karar verirken bu durumu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ne zaman ekosistemleşecekler, ne zaman içerisindeki projeler artmaya başlayacak, bununla ilgili planlamaları hangi konumda, bunları da incelemek gerekecek ve sonrasında aslında zombi olup olmadığına karar verilecek. Bu durumu birazdan projeleri de incelerken sizlere aktarıyor olacağım. Şimdi isterseniz bu bahsetmiş olduğumuz projelerin detaylarına ufak tefek inerek neden zombi olduklarını veya neden zombi olarak ifade edilmemesi gerektikleri ile ilgili konuşmalar yapalım. Öncelikle XRP projesiyle burada incelemeye başlayalım. Bakın burada en önemli konu arkadaşlar, zombi olarak ifade edilmesini aslında vesile kılan Total Network fee'leri, yani 2023 yılında buradaki ağ içerisinde ne kadar ücret ödenmiş, buna bakılarak bir karar verilmiş. XRP'nin ağ tarafına baktığınız zaman Ripple tarafına 583 bin dolarlık bir burada aslında kazanç sağlanmış ağ tarafında. Yani 36 milyar dolarlık bir market cap'e sahip XRP projesinin 583 bin dolarlık bir ağ aslında fee'si oldukça düşük bir rakama tekabül ediyor. Bunun başlıca sebebini ben sizlere hemen söyleyeyim. XRP veya Ripple projesi neydi? Bir ödemeler, bir blockchain üzerinde yazılmış aslında dijital bankacılık projesi olarak bakabilirsiniz. Şimdi burada XRP'nin kullanım durumuna bakmanız lazım. Ripple tarafının, Ripple teknolojisinin yapmış olduğu anlaşmalar burada XRP'yi ne kadar bağlıyor? Buna bakmanız lazım. Aslında geçmiş videolarıma odaklandıysanız yakından takip eden arkadaşlar mutlaka bilecektir. Burada Ripple'ın yapmış olduğu anlaşmalar veya ağ durumlarında XRP'yi minimum düzeyde kullandığını bizler görüyorduk. Belki de işte bu durum SEC ile olan kavgalarından kaynaklanıyor olabilir veya hiç alakası da olmayabilir. Ama biz şunu söylemiştik. XRP'yi biraz daha içeriye doğru sokarlarsa burada market içerisinde belki de Ethereum'dan bile daha fazla büyüme olanağına sahip demiştik ama bu şartlarda değil. 583 bin dolar gerçekten XRP'yi zombi olarak ifade ettirir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde anlamış olalım. Şimdi dönelim Cardano tarafına. Mesela Cardano'yu Ethereum'la, değil mi, mukayese edebilirsiniz. O vari bir proje. Çünkü baktığınızda 23 milyar dolarlık yaklaşık bir piyasa değerine sahip imiş ve 2023 yılında network ücretleri olarak yaklaşık 3 milyon dolarlık bir ağ ücreti burada kazancı söz konusu olmuş. Yani bunu daha net anlayabilmeniz için birazdan Solana ve Ethereum'la da zaten kıyaslayacağım. Solana ve Ethereum bunları zaten 1-2 gün içerisinde ağ ücretlerini ödüyor. Bazen bir gün içerisinde daha da fazla olabiliyor. Hemen şöyle gösterelim. Ethereum'a baktığınız zaman 24 saatlik burada 2.75 milyon dolarlık bir ağ ücreti ödeme durumu söz konusu olmuş. Solana'ya baktığınız zaman bu yaklaşık 1,5 milyon dolar. Şimdi bunlarla kendisini mukayese ettiren bir proje. Yani Ada Cardano, hatta bazı arkadaşlar sistem ediyor ya neden bunları grafiğin içerisine koymadım vesaire de. İşte sebeplerin bazıları bunlar arkadaşlar. Cardano'nun ağ tarafındaki kullanılabilirlik durumu oldukça düşük olarak karşımızda duruyor. Geçelim Bitcoin Cash tarafına. 7.9 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip ama 2023 yılında 49 bin 50 bin dolarlık bir ağ geri dönüşü söz konusu olmuş. Ne kadar düşük değil mi? Yani konuşmaya dahi değmez. Gerçekten ağ tarafı zombi olarak ifade edilebilir arkadaşlar. Litecoin aynı şekilde, bunların hepsi birbirine benzer projeler. Çok öve öve bitirilemeyen, bazı işte arkadaşlar çok fazla soruyor bu projeyi ama tokenomics'lerini gerçekten beğenmiyorum. Internet Computer veya ICP coin olarak da bildiğiniz piyasa değerlemesi 5.7 milyar dolar. Baktığınız zaman burada ne kadarlık bir 2023 Total Network Fees ödenmiş arkadaşlar? 246 bin dolar. Bu kadar bir ağdan kazanç söz konusu olmuş. Ne dersek diyelim. Değil mi? Otobandan adamlar 5 milyar dolar nerede? 246 bin dolar cık nerede? Yani zombi olarak aynı şekilde ifade edilebilir. Bitcoin Cash, Litecoin ve Ethereum Classic. Hakeza aynı şekilde 4.6 milyar dolarlık bir piyasa değerlemesi ama ağ tarafındaki kazanç 40 bin dolar. Şimdi mesela Kaspa tarafına gelelim. Kaspa da aynı şekilde ifade edilmiş. Kaspa hatta komik kalmış. 3 milyar dolarlık bir piyasa değerlemesi söz konusu ama ağ tarafında 164 dolarlık bir kazanç. Şimdi bu Kaspa tarafına baktığınız zaman ekosistem bazlı olarak hiçbir neredeyse gelişmişi yok. İçeride uygulaması vesaire hiçbir şey yok. Bu da zaten o Bitcoin'e benzerlik yapısından kaynaklı, yavaşlığından kaynaklı aslında. Tabii şimdi Bitcoin'le mukayese ettiğiniz zaman Biraz daha hızlı diyebilirsiniz ama diğer Layer 1'lerle karşılaştırdığınız zaman da gerçekten düşük bir hacimde. Şimdi Kaspa'yı Kaspa yapan neydi? Komünitesiydi. Kaspa'yı Kaspa yapan işleme yapısıydı. Ama bu tarafta ekosistem bazlı olarak bir gelişmişlik olsaydı bu Kaspa minimum 10-15 milyar dolar seviyelerine zaten gelirdi. Burada bahsetmiş olduğumuz projeler yükselmeyecek mi? Elbette yükselecek ama ağ tarafındaki çalışmamazlık durumu projenin ilerlememesine veya tıpkı bir meme token gibi hareket etmesine, sadece komüniteyle beraber ileri geri yapabileceğine bizlere işaret eder arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Mesela çok önemli son zamanlara damga vuran projelerden bir tanesi RVE projesi. Bakın 2.2 milyar dolarlık bir piyasa değerlemesi varken ağ tarafında 176 bin dolarlık bir getirisi olmuş 2023 yılı itibariyle. Yani bunların gelişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlar ekosistemsel bazlı olarak gelişmeye başladığında daha da ön plana çıkacak. Buradan daha çarpıcı bir örnek verelim. Mesela Mina Protokol 1.3 milyar dolarlık bir projeydi. Ama mesela diğerlerinden ayrışan taraflarından bir tanesi, şimdi 40 bin dolarlık bir ağdaki getirisinden bahsediyoruz ama adamların içerisindeki uygulama gelişmelerine vesaire roadmap'lerine baktığınız zaman daha yolun başlarında olduklarını aslında bizlere gösteriyor. Oradaki yol haritaları, yani ekosistemsel olarak gelişmeye devam edeceklerini ifade ediyor. Şimdi ekosistemleri içerisindeki uygulamaları gelişmeye devam ettiği zaman da Mina tarafındaki bu ağ network fee'leri de gelişmeye devam edecektir. Bunu izlemek lazım işte. Sonrasında zombi olup olmadığına karar vermek gerekecek. Diğer projelerde de gördüğünüz üzere ağ getirileri, yani mesela Algo gerçekten 62 bin dolar çok düşük. Buralardaki kullanımları, uygulamaları, ekosistemleri geliştirmek gerekir diye düşünüyorum. Mesela Fantom projesi, beklentiler oldukça yüksek. İyi bir proje ama ağ tarafında 3 milyon dolarlık bir getirisi var. Şimdi kıyasladık ya arkadaşlar, Ethereum'a, Solana'ya baktığınız zaman adamlar, yani bu projeler bir günde getiriyor bu network fee'lerini. O yüzden buna bağlı olarak değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, bence son dönemlerin en önemli konularından bir tanesini anlattığımızı, işlediğimizi düşünüyorum. Bu zombilerin neden zombi olarak aslında adlandırıldıklarını otoban örneğiyle özellikle ve otobandaki gişelerin örneğiyle çok iyi anladığınızı varsayıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer konuyla alakalı merak ettiğiniz bir soru varsa yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz güzel bir yorum ve beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.